Kanka ben aboneyim. İstersen biraz
Aa, bot basmayın. Hayır, bot basmayın. Bot basmayın. Oğlum bot basmayın lan. Hayır, istemiyorum.
Aynen, ben izleyeceğim bu arada seni kanka.
Aa, bok gibi çıkıyor sesim. Mikrofonum çok kötü.
Ben
Kanka sesim bok gibi çıkıyor ama değil.
şeye gideceğim, yemek yiyeceğim. Size haberin olsun, o yüzden birazdan bye bye.
Püh, bay bay.
Çıkmayacağım ama sadece
Kanka bu arada sesin o kadar da kötü çıkmıyor herhalde.
Ha, evet biliyorum. Ya benim video şeyinin mikrofonum kötü, tamam mı? Burada bir tane mikrofon var şurada, görmüyorsun. Burada mikrofonum var. O bok gibi çalışıyor.
Tamam yani bir
Abi bana gir zaten, ben Piggy'yim şu anda. Ama dikkat et abi, ben Piggy'yim. Zaten başlattım videoyu çoktan.
Ama çocuklar seni konuşmaları.
Hayır. Tamam gir işte hadi.
Bir de gireceğim.
Yo değil.
Ha şimdi oldu.
Aa, biri gitti. Bir kişi gitti. İkisi kaldı.
Ondan bir yapma.
Biliyorum. O zaten çok canım sıkıyor. Ceylin onu yapıyor.
Ben o kadar iyi
Ay bunlar bana akıl oyunu oynuyorlar. Oyuncular. Gel lan buraya.
Bir dakika, bekle.
Hoppala. Bir abla gitti. Bam.
Abla tarafına görüşmek
Ay, sağ ol ablam. Eyvallah eyvallah. Eyvallah eyvallah. Aa, biri daha gitti. Oğlum çok GG lan bu tur. GG win.
Ben Oğlum sen dışarıda
Aa! Ya nasıl kaçabilirsin oradan?
nereden kaçtın?
Abi beşiğimden gitti.
Abicim karakterini tutmuyorsun.
Sağ ol ablam. Eyvallah. Hah bu da gitti.
Buradan yere atladığım için öldüm.
Bam. Abi GG ki ben Piggy olunca herkes yok oluyor ya.
Çünkü bir karakterim kötüymüş.
Aynen. Ne paralar biriktirerek aldım abi bunu ya.
Ben 30 sandım, ben çok yaparım.
Ay. Ha infection yapalım. Sen Piggy'ysen beni de şey yap. Ben de Piggy olmak istiyorum. Kanka ne yapsak? Orman yapalım be.
Chapter 10 yapalım.
Tamam. Ama mal birazcık şey değil mi? Kolay değil mi ya?
Yok.
Kolay.
İnternet galeri olsun.
Ay galeri birazcık <laughs> Swarm yapalım. Swarm swarm.
Tag olsun. Tag tag.
Aa hayır. Tag çok kötü. Tag çok kötü. Hayır.
Tamam var mı?
Abi tag, sen tag'de cidden eğleniyor musun? 2 saat sürünüyorsun yerlerde.
Ben eğleniyorum tag'de. Tek oluyor.
Tuku taka tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta. Gece gece gece. Mükemmel Türkçe çeviri.
Tamam var.
Aldım kemiği direkt.
Ben aldım sana.
Abi sarı anahtarı açtım ben zaten. Geri zekalı, bırak onu.
Abi anahtarı lazım.
Size ne lazım? Ben turuncu anahtar bende. Hiç almayın turuncu anahtarı. Açtım çünkü.
20 saniye oldu.
Kolay. GG as. Tuku taka tuku tuku tu ta ta tuku tu ta ta tuku tu ta ta.
Kırmızı anahtara ihtiyaç var mı?
Var var var. Abi anasını sikeyim, buradaymış şey.
Kırmızı anahtar bende. Aa! Öldüm.
Ay yapma. Ciddi misin?
Evet, biri arkamdan gelen bir tane gerizekalı yanlış mı?
Piggy de kendine satmış.
Abi bakın ben ne yaptım. Tık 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 ta ta tık tık ta ta tık tık ta ta.
Ya şu şarkıyı bir alabilir misin? Piggy'nin futbolcu oyuncağına bakar mısın?
Bakamam. Ha bu ne? Çok tatlı.
Bana keşke izleyenlere de gösterebilsem.
Abi gösterebilirsin aslında. Göstereyim mi?
Göster.
Yap.
Peki göster.
Gösterme izini. Çok tatlı. Tamam bıraktım. Abi Pigilere de yazık ya. Mal mal bakıyorlar böyle.
Kanka bu videoyu ne zaman yüklersin?
Bir iki gün sonra yüklerim. Çünkü arkadaşlar bu arada bana hiç bakmayın öyle. Ortaokulda olduğumuz için hocalar da acayip fazla ödev veriyor. Çok fazla ders var. Sınavlarımız başlayacak. O yüzden hiç video atmıyorsun demeyin bana.
Evet. Yani olabildiğince ödev yapıyorum şu anda. Olabildiğince ödev yapmaya çalışıyorum.
Ben bir zamanlar, ama bak söylüyorum, bir zamanlar her gün video çekiyordum ilkokuldayken. Bir zamanlar o günler geride kaldı. <laughs>
Öyle.
Aga be aynen. Her gün bak düşünsene, her gün video atıyordum kanala.
Ben şu an arkadaşlar görmek istemez. Zeynep'in arkasından hayatı çok
Abi cidden her şey aga beylik ya.
Oradan onlardan bahsediyorum.
Oha abi kaç pigi var? 3 pigi var. Kaç kişi öldü lan? Langıdı lan lan langıdı lan lan sarımsak dövüş.
Kanka kırmızı anahtarı yerini söyle, bir gerekirse mi?
Yok gerekmiyor. Açtık şurasıydı. Oğlum gelsene gerizekalı çocuk. Gel lan buraya. Şuraya koyuyorsun canım.
Oyunun başında öyle.
Ya aşko kuşko bak ben de şu bilmeyen oyunculara çok gıcık oluyorum abi. Gelir misin şuraya? Ananı siktir. Abi Piggy geliyor, anasını satayım. Ne yapacağız? Abi ne yapacağız, ne yapacağız, ne Bu arada biri çete nah yakalarsın demiş. Report et abi, report. Net report. Tuk taka tuk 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 tuk. Ya ama sıkıştırdılar abi beni.
Gel abi Ghost kardeşliği yapalım.
Lan kanka.
Abi keşke. Abi bir kere göremedik lan senin skin'i şöyle doğru düzgün. Bak bakayım. Hayalet olsa bile böyle bir tipi var arkadaşlar.
Evet, bu karakterimin toplam Roblox'u bu arada 380 Robux.
Abi bunun plantta gelmesi gerekmiyor muydu şu Piggy'nin? Plant'ın bot Piggy'si bu. Şöyle life hacks. Hop bebeğim. Şuraya tutunuyorum ince şeye.
Bundan sonra metro istasyonu oluyor.
Allah. Ama metroda çok sıkıcı ve uzun sürüyor. Plant'a versek abi.
Olur.
Abi 100.000 Piggy var şu an. O çocuğa güvenmiyorum. Aynen gitti.
Ölsünler artık hemen.
Diğer çocuk yukarıda mı? Değil. Cidden çocuk nerede lan? Aa burada. Ablası burada burada. Çocuk beni görüyor bu arada. Çünkü kafamdaki ateşler görünüyor oyuncular tarafından. Hı hı. Gelme.
Şey geliyor. Şey geliyor.
Kaç çocuk. Önünü kapatayım senin. Aa çocuk hayalet oldu bizimle beraber.
Çocuk da bakalım.
Ölmedi ölmedi, hayalet oldu. Oluyor abi özel güç. Ya girme şuraya Allah'ını seversen ya. 2 saat orada bekleyecek şimdi.
Ya öl öl ya.
Oyun bitsin abi. Tek kaldın zaten. Ay yemin ediyorum çok gıcık öyle tipler. Ha, ben de öyle bir tipim ama.
Ne kaldı zaten?
Aynen. Öl gitsin abi, acılara katlan. Bunu yapmak zor. Abi oha kaç pigi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pigi var burada. O sülaleyi çağırmış.
Benim kanka bir şey söyleyeceğim. Yeniden benim bulmam lazım.
Vay. Video bitecek ama. O zaman. Oğlum ne bakıyorsunuz lan? Önüme geçmeyin, döveceğim şimdi.
Bak bu sefer burada senden ölmesi gerekiyor ki
Ha, abi Ceylin'e ne oldu?
Bir de kanka senin gitmen lazım.
Ha?
Saat 11.30.
Evet.
Sen pizza bitmen lazım değil mi?
12.30 dedim ben. He.
Sen 40 dakika mı ders alıyorsun?
Evet. Her gün 40 dakika bak. 7 çarpı 40 o kadar yani. 7 çarpı 40. 5 çarpı 40 oluyor aslında.
Hafta sonları yok yani.
Yok. 5 çarpı 40 hemen. Bir dakika. Aa, 50 çarpı 40 yaptım pardon.
200 dakika.
5 çarpı 10. Bir dakika kafadan hesaplıyorum. Arkadaşlar siz de doğru yanlış deyin tamam mı? 5 çarpı 40.
Ben söylerim.
200. 200 saat.
Doğru. 200 saat 200 saat.
Hadi ki evet doğru evet.
200 bölü 200 saat
Kaç saat ders almam? Aynen dur hemen kafadan yapıyoruz. 200 bölü 60. 3 ama şeyli çıkıyor kalanlı.
3 saat 20 dakika.
3 saat 20 dakika abi çok bence ya.
Abi ne çok o. 3 saat 20 dakika okul saat 20 dakika.
Evet. Ha, plant plant plant. Ya karnavalı hiç sevmiyorum. Enfeksiyon deyin ya. Bitsin hemen oyun. Enfeksiyon.
Ana bir dakika şimdi biraz
Aha bu çocuk 7/24 WhatsApp'ta yalnız.
Aynen Snapchat'ten al.
Bak abi benim de telefonum var. Ha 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 ha. İdil'in taklidini yapıyorum şu an. Ha oyun başlıyor alo. Ben nedense kanka demek yerine K diyorum ya. K oyun başlıyor alo.
Ya oyun başlıyor.
Göz modundan oynayacağım. Garip olacak ama. Sen böyle cidden insanlık bitiyor gibi böyle. Ben direkt Piggy olacağım bu arada.
İyi olunca benim aklım kalmadı.
Abi gel ikimiz de Piggy olalım işte. Acılara katlanalım. Korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Geliyor musun? Çiçek mi kokluyorum? Gel Piggy'm. İlk bana sarıl abi. Gel. İlk ben.
Bana da bir sarıl ya.
Gel sarılayım. Ya ben sarılacaktım. Gel lan buraya.
Ya babam biliyor.
Oğlum çocuk bug'a girdi anasını satayım. Abi bunu yakalamak 1000 saat sürer bu arada.
Oğlum çocuk kaybettim.
Tamam gitti biri.
Dı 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 dı. Hey selam, ben Zeynep. Pro Zeyno.
Hey, selam.
Hey selam, ben Adal. Yedim birini daha. Abi bu çok güzel. Bu skin'i seviyorum ama istemiyorum. Ahtapot.
Adamın sikini çok iyi.
Evet. Kan sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır kanka, hayır kapıya git kapıya. Heh. Selam. Abi bir tek havalı olmayan skin sensin bu arada. Biri kedi, biri ahtapot, biri yılan.
Param yok ki. Benim param yok.
Money'i gönderebiliyor muyuz?
Ben babaannem aldım. Babaanne.
Babaanne. Ne kadar money'in var?
2005.
Ben 575.
Bir param var.
Abi Battle. Abi Battle Pass. 10 öğe kullan ne be? Bir şey diyeceğim, 10 öğe kullan.
Acılara yürüyor, korkuyorum.
Arada bir kalbimi yokluyorum. 12'yi seç İdil ya. Hain hain. Hain hain. Hain hain.
Kanka bu ağaçsın.
Varım.
Hayır, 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 hayır.
Yes.
Hayır.
Abi uzak durun benden. Benden uzak durun. Kesin ben hain olurum. Lütfen.
Acaba hayır. Ben.
Abi benden uzak durun şimdi. Ah, benden uzak durun.
Ben kısa
O seneydi mi? Abi Türkçe çeviri mük ya. Türkçe çeviri mük. Acılara yürümüş korkmuyormuş. Arada bir kalbini yokluyormuş. Cennetten çiçek mi topluyormuş. Herkesi sen gibi kokluyormuş. Ama sen başka bir yollarda. Sana sarmışız kollarda. Kaybolmuş bilinçli yıllarda. Alacakları yollarda yollarda. Bir başına durup gitme ya. Önümüzde baharlar var. Altından geçer ayazlar. Sensiz bu ne dünya ana. Sesim nasıl? Ve salimi soran buram burama. Derine gitme yar. Önümüzde baharlar var. Altından geçer ayazlar.
Arkadaşlar Zeynep'in
Sensiz. Abi bok gibi çıkar ki mikrofon çok kötü. Sensiz bu ne dünya, mesalimi soran buram burama.
Bir başıma durup gitme yar. Önümüzde baharlar var. Altından geçer ayazlar. Sensiz bu ne dünya ve salimi soran buram burama. Bir başıma durup gitme yar. Önümüzde baharlar var. Altından geçer ayazlar.
Mor anahtar var bende. Mor anahtar var yanımda.
Abi çok iyi. Ay salak Piggy düştü. Bir başıma durup gitmiyor.
Mor kamera yok.
Önümüzde baharlar var. Altından geçer ayaz.
Kanka
<laughs> Kapı ütülemeye başladı böyle. Alt kata in göreceksin. Kız katil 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 katil. Şey mavi elbiseli olan katil. Turkuaz işte, mavi dediğime bakma, turkuaz.
Yeşil elbise varmış, oğlum,
He. Gel abi gel gel. Onu nasıl kim? Abi ölüyordum az önce.
Ben öldüm.
Abi sen ya.
Yiğit gel, hemen telefon koyabilir miyim?
Peki gitsene şuradan.
Kanka benim ölmem
Ne için?
Çünkü birazdan oyun bitecek.
Abi biraz sonra kur olmaz mı?
Bir dakikadan az kaldı.
Olsun. Bana ne, bana ne?
9, 8,
Ölsün dünya bana.
6, 5,
Tamam hadi kurarsın, girerim. Part 2 olur. Bitince kur.
20,
İyi bok yedim peki.
17,
Vurdum katili. Katili vurdum. Katili vurdum.
3, 2,
İşte bu kadar. .com. Arkadaşlar bana şimdi bir şey atacak. Zoom atacak. Ona şey yapmam lazım. Bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.